Merhaba arkadaşlar, ben Feza Gürsey Bilim Merkezi'nden Neslihan. Şimdi size burada Mutfakta Bilim serisi 1. bölümüyle çok güzel deneyler yapacağım. Bu deneyimizin adı meyve suyu yarışı. Siz hiç ailenizle böyle bir deney yaptınız mı? Mesela meyve sularını birleştirip veyahut da içecekleri birleştirip onların hangi bardakta gözlerini kapatarak ailenizin veyahut da arkadaşınızın ne olduğunu hiç tahmin ettirdiniz mi? Merak ettiğinizi hisseder gibiyim sanki. Şimdi bu deneyi gerçekleştirebilmek için öncelikle bir arkadaşımızdan yardım alacağım. Ama ondan öncesi size bir soru sormak istiyorum. Sizce şöyle bir düşünelim. Mesela bizim burnumuz çok güzel koku alıyor, öyle değil mi? Gözlerimiz kapalıyken herhangi bir maddenin içerisinde ne olduğunu sadece koklayarak anlayabilir miyiz? Bir düşünün bakalım. Ben arkadaşımı davet ederken siz de benim size sorduğum soruyu düşünün. Evet, Efe'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Şöyle alayım seni.
İyiyim Neslihan abla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Heyecanlı mısın?
Evet.
Bizimle birliktesin. Hem de ilk bölümümüz.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Düşün. Şöyle bak bakalım masaya. Şöyle bir yorum yap. Ne yapabiliriz bu deneylerle? Bak önünde 3 tane bardak var. İçerisinde ne var acaba? Sence? Şöyle bir bak. Ne olabilir? Ne gibi bir deney yapabiliriz? Efe, sana şöyle bir soru sorsam. Mesela biz görerek her şeyi algılayabiliyoruz değil mi? Mesela ben gördüğümde bunun masa olduğunu anlıyorum. Değil mi? Veyahut da böyle bir bardağın içerisinde bir şey gördüğümde onun su olduğunu anlayabiliyorum. Değil mi?
Evet.
Çünkü onu görüyorum. Peki gözlerim kapalıyken mesela bunun ben koklayarak su olduğunu veyahut da bir içecek olduğunu algılayabilir miyim?
Bence algılarsın.
Neden?
Çünkü koku duyumuz da var. Görme duyumuz olduğu gibi koku duyumuz da var ve daha güçlü.
Daha güçlü değil mi?
Evet.
Peki sen kedilerin görme duyusundan çok koku duyusunun daha fazla olduğunu biliyor muydun?
Hayır.
Bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Öğrenmiş olduk, öyle değil mi? Evet, oyunumuza geçelim mi? Geçelim mi?
Geçelim.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Deney.
Deney. Ne deneyi? Meyve suyu yarışı deneyi yapacağız. Bakalım neler olacak. Gözüne şimdi bunu takacağız.
Tamam.
Şimdi senden mesafe kurallarımıza zaten uyuyoruz. Maskeni çıkarmanı rica ediyorum.
İndireyim mi çıkartayım?
Çıkart.
Gözlüğü takıyoruz. Efe'cim. Süpermen'e benzedi, öyle değil mi çocuklar? Efe. Efe bir görüyor musun beni?
Hayır.
Efe bu kaç?
5,
Bu.
6,
Bu.
3,
Bu.
2,
Elimde ne var?
hiçbir şey.
Dur bakalım. Şimdi Efe buraya girdiğinde bardaklarımın içerisinde ne olduğunu gördü. Az buçuk hissetmiştir, öyle değil mi? Ne yapalım şimdi? Yerlerini karıştıralım. Evet. İlk bardağımızdan başlıyoruz. Efe. Hazır mıyız?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Başlıyoruz. Kokla bakalım.
Süt gibi kokuyor.
Süt gibi kokuyor.
Evet.
Süt olduğundan emin misin? Nereden aldın? Hangi kanaate vardın süt olduğunu?
Öyle kokuyor.
Öyle kokuyor. Peki, şimdi ikinci bardağımı koklatıyorum. Evet. Biraz yaklaşır mısın Efe? Biraz yaklaş.
Ne tarafa?
Bana doğru. Kokla. Ne bu?
Koku yok. Ayran gibi kokuyor bu.
Koku yok mu? Kokmuyor mu? Ve son bardağımı da koklatacağım. Efe, şimdi son bardağımı koklatıyorum.
Tamam.
Bu ne?
Bu ayran gibi kokuyor. Evet, ayran gibi kokuyor.
Son kararın mı?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Bir daha kokla.
Evet, ayran gibi kokuyor.
Aç gözlüğünü Efe. Şimdi Efe buraya, ben Efe'yi davet ettiğimde Efe ne yaptı? Masaya baktığında sıralamaya göre bardakların içinde ne olduğunu tahmin etmeye çalıştı. Fakat Efe'nin bardakların yerini değiştirdiğinden haberi yoktu. Değil mi Efe? Aslında son baktığın şey, yani bu. Ayran dediği şey neydi? Meyve suylarını ben ne yaptım? Karıştırdım ve kokteyl oluşturdum. Bilemedin.
Bunu da kokalamadım dedi. Yani bir tahmini yoktu. Gıda boyamız. Ve ayranı bilemedi. Efe, ayranı nasıl bilemezsin ama ya.
Süt gibi kokuyor.
Süt diyebilirdi. Bak bir daha kokla. Evet, Efe ayranı bilemedi. Evet, Efe'yi kocaman bir alkışlıyoruz. Ne söylemek istersin? Eğlendin mi yaparken?
Evet, eğlendim.
Eğlendin. Ne öğrendin peki burada?
Ne öğrendim?
Evet. <clears throat> Ne öğrendin burada? Baktığında böyle ne öğrendin?
Baktığımda kişiye göre koku duyusu değişiyor aslında.
Sence kişiye göre koku duyusu değişir mi?
Bana değişti.
Sana değişti. Peki şundan dolayı olabilir mi? Beynin seninle oynamış olabilir mi böyle hafif hafif? Çünkü ilk girdiğinde hatırlarsan masada sıralı bir meyve suyu bardakları vardı veyahut da ayran veyahut da süt, her neyse. Sen oturduğunda onlara veyahut da durduğunda dikkatli bir şekilde baktın. Öyle yapmış olabilir misin?
Evet.
Evet, değil mi? Biraz kopya çektin. Kopyacı çünkü kendisi. Tekrar deneyelim mi?
Olur.
Hadi bakalım, bir daha deniyoruz. Şimdi her şeyi unut Efe'cim. Her şeyi unutuyorsun. Tamam mı? Başlıyoruz. Ne kokuyor?
Ne kokuyor? Koku alamadım.
Neden? Bir daha koklatayım. Ne kokuyor?
Biraz meyve suyu gibi kokuyor.
Tamam. Peki şimdi ikinci bardağımı bilecek misin? Bu sefer bilecek mi sizce? Efe acaba bu sefer bilebilecek mi? Nedir bu?
Süt gibi kokuyor.
Süt gibi mi kokuyor? Ne kokuyor?
Ayran.
Ayran. Gözlerini açabilirsin Efe. Harikasın. Bu sefer ne yaptın biliyor musun? İki tanesini bildin. Gıda boyasını bilemedin. Seni alkışlıyorum. Sizler de Efe'yi alkışlıyor musunuz? Hep birlikte ne yapıyoruz Efe'yi? Alkışlıyoruz. O zaman yani görme duyumuzun kuvvetli olduğu gibi, öyle değil mi? Koku duyumuzun da burada çok kuvvetli olduğunu ne yapıyoruz? Anlamış olduk ve öğrenmiş olduk. Yani biz gözlerimiz kapalıyken de herhangi bir bardağın içinde veyahut da tabağın içinde ne yemek olduğunu, ne içecek olduğunu ne yapabiliriz koklayarak da bulabiliriz. Patili dostlarımızın da işte en büyük özelliği bu. Her şeyi ne yapıyorlar? Koklayarak ya içiyorlar ya da yiyorlar, öyle değil mi?
Umarım deneyimizi beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum çocuklar. Bu pandemi sürecini bizlerle birlikte geçirmeniz dileğiyle hepinizi seviyorum ve hoşça kalın. Bay bay. Bay bay yap Efe. Sen ne söylemek istersin Efe?
Bay bay. Abone olup like atsınlar.
Abone olup like atsınlar diyor. Efe'yi dinleyin. Bizi yalnız bırakmıyorsunuz çocuklar. Anlaştık mı? O zaman bir hoşça kal diyelim birlikte.
Tamam.